Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün Şahin abiyle beraber size takograftan bir tık bahsedeceğiz. Şimdi gençler bak şimdi sıfır ekrana geldik, yatardayız. Çektim, bir alt tuşa bastım. on dokuz saat yirmi dakikadır yatıyoruz. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
Totalimiz ne vermiş? Burası daha da çoğalacak. Şu an kırk dört saat otuz iki dakika.
kırk beş olacak orası.
Orası kırk beş olacak. Bizim totalimizi verecek. Bir saniye. Devam ediyoruz. Bir sonraki sayfaya geliyoruz.
Orası ikinci şoförün yeri.
Bura ikinci şoförün zaten. Bu boşta. Buna geliyoruz. Şu an sürersek dört buçuk saat sürüşümüz var. Ama size şöyle püf bir nokta vereyim. Başa döneyim. on dokuz saat. on altı saat, on yedi saatten sonra mıydı? on altı mıydı abi? yirmi dört bozulmaması.
on altıdan sonra yirmi dörde devam edecek.
on altı saatten sonra bunu bozarsan, yani on altı saat olmadan bozacaksın. Bozmasan, şu an ben bunu bozarsam şayet bu bize ne yapar? Haftalıktan ceza keser. Bizim sürüşümüzü yer. Benim gibi böyle dımdızlak ortada kırk beş yapıyor bulursun kendini ondan sonra. Bozmayacaksın. yirmi dördün on altı saatten sonra bozulmaz. yirmi dört saati geçirdin. Farz et ki geçirdin. yirmi altı, otuz altı.
O da otuz altı.
otuz altıncı saatte de yirmi dört şeyi bozarsan kırk beşi bozmuş sayarsın. Gene senin haftalık totalinden yer bak. yirmi dördü on altı saatten sonra yürütemezsin, yirmi dört yapacaksın. otuz altı saatten sonra yürütemezsin, kırk beş yapacaksın. Geldin. İkinci şoför V dört. Şu an dört buçuk saat sürüş var ama ve lakin süremezük.
Yasak var.
V D O yirmi dört sayfası geldim. Bak şimdi biz yirmi dörde koştuğumuz için bize şu anda on saat total sürüş veriyor. Yani şu anda kalksam on saat araba sürerim.
Evet.
on beş saat totalimiz var. on saat teker yürüyebilir. Yani arabayla on saat boyunca gidebiliriz. on saati de nasıl yapın? Bak Avrupa için konuşuyorum. Size şunu da söyleyeyim. on saati de nasıl yapın? üç üç bölün. iki buçuk iki buçuk yapın, dört kere sürün. Doğru mu abi?
Tabii.
Çünkü üç üç yapmazsa üçün üstüne sırf sıkıntı çıkartıyor.
Yok.
Almanya'da
Yok öyle değil ya. Sırf öyle sıkıntı yok.
abi üç saatten fazla sürüşe sıkıntı.
Ee, onu şoförler neden öyle yaparlar? Sıcak havalarda özellikle lastiklerden dolayı ee, öyle yapar.
Hem araba dinlensin.
E, araba dinlensin. Lastikler fazla ısınmasın. Yazın gümlemeler çoğalıyor çünkü. Yoksa kanunda kanun kanunda öyle bir şey yok.
Ya hem gümlemeler çok. Abi kanun ama şöyle bak şimdi.
Öyle bir yer yok.
Ama şu, şunu atlıyorsun. Alman gece sürüşünde dört buçuk saati kabul etmiyor.
üç saat.
üç saat araba sürebilirsin diyor.
yirmi iki akşam yirmi ikiden sabah sıfır altıya kadar üçer saatlik sürüşler istiyor.
Aynen öyle. yirmi ikiden sıfır altıya kadar üçer saatlik sürüşler yapabilirsin. Zaten şöyle on saat sürüş veriyorsa totalinden size, yani bugün on saatlik sürüş hakkınız varsa güzel kardeşim, haftada iki kere zaten on saat sürebilirsin.
Evet.
Değil mi? Haftada iki kere, iki kere on saat sürebilirsin.
Bir tane. Gün aşırı otobüs.
O da gün aşırı, yani peş peşe on on yapamazsın, gene kıyarlar. O şekilde olmuyor. Mesela bugün on saat sürdün, yarın dokuz saat süreceksin. Bir sonraki gün sana on saat sürüş verebilir. Sürüşü de on buradan vermezse kendin uzatacaksın. üç saat üç saat pauza yapacaksın. Totalini böleceksin. Ondan sonra zaten sana ekstra bir saati verir. Yani pauzeden çekinmeyeceksin. Çünkü sürüş kazanacaksın. Velhasıl kelam. Döndük. otuz iki saat şu an bizim haftalık kalan total sürüşümüz. Doğru mu abi? elli dokuz saat zaten bu yüz kırk dört saat haftadan düşüyor.
Evet.
Total haftadan düşüp kalan elli dokuz saat ama bu elli dokuz saat bir sürüş değil.
Yani to- total zamanı. Total zaman total.
Bizim total zamanımızdan kalan otuz iki saat kırk altı dakika sürüş ama bu yirmi dört tamamlandığı zaman yirmi dört tamamlanınca bak bu dört otuz altı sayıyor burada.
Yatışların, istirahatların.
yirmi dörde koşuyor şu anda. Bu yatış tamamlanınca bu artacak. Bak burada yazıyor zaten V D O E info. on saat haftalık iki sürüşüm var.
Haftalık.
Şu an diyor teker işareti var. Sana diyor on saat sürüş veriyorum. Bunlar da dokuz saat sürüşleri.
dokuz saat istirahat.
Schlafen bu. Sürüş değil.
Ha, istirahat.
Hep istirahatini veriyor.
Ha. Pause.
Yani iki tane de dokuz saat istirahat yapabilirsin haftada.
Pause.
Yani şimdi dokuz üç tane mi?
Haftada üç tane. üç tane dokuzun var.
Şimdi şöyle onun da infosunu verelim.
Pazar.
Ben geçen cezasını da yedim abi, biliyorsun bunu.
Bak şimdi pazar. Tamam. Pazartesi günü diyelim haftaya başladın. Pazartesi günü sürdün. dokuz saat pauzeni yaptın. Salı günü on bir saat yapmak zorundasın.
Aynen öyle.
Çarşamba günü dokuz saat yapmak zorundasın. Perşembe on bir, Cuma günü dokuz saat, Cumartesi günü de akşama yirmi dörde yatacaksın.
Yatış zaten yirmi dörde yatacağım. Hafta içi yapılan yirmi dördü saymaz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. E, dükkan var. Bugün dükkanı açtın. Günlerden çarşamba hiç iş yapmadın. Dükkanı kapattın. E abi ben bugün vergi ödemeyeyim. İşte bugün benim dükkanım çalıştı saymayalım. Öyle bir şey yapabilir misin? Yapamazsın.
Hı hı.
Sen pazar akşamından ya da pazartesi sabahından bu marşa bastıysan senin o haftalık sürüşün başlamıştır. Ara yaptığın yirmi dörde hele ki artık son çıkan akıllı takolar hiçbir şekilde kabul etmiyor.
Tabii.
kırk beş saat istirahat verdiği zaman özellikle Fransa, İtalya bölgesindeydi değil mi abi? kırk beş saat istirahat verdiğin zaman polis senden otel faturası isteyecektir ki başımıza geldi.
Otel faturası. Fransa'da var bu sadece.
Fransa'da.
Ya genelde bütün bu kuraldır. Yani kırk beş saat bütün Avrupa ülkelerinde e, otel faturası ister ama Fransa haricinde diğer ülkeler inisiyatif gösterip bir şey demiyor.
Tabii ben yani Fransa'da problem oluyor. Otel faturası göster. kırk beş saatlik istirahatini arabada yapamazsın diyor adam sana. Açık ve net ve keskin bu konuda.
Evet.
Ben Almanya'da geçenlerde bir ceza yedim. Bir sekiz yüz küsür euro. sekiz yüz seksen beş euro.
dokuz saat araba sürdüm. dokuz saat istirahat ettim. Kalktım. dokuz saat araba sürdüm. dokuz saat istirahat ettim. Polisin kucağına düştüm. Polis beni aldı. Dedi ki kardeş dokuz şılafın bir, on bir şılafın sıfır yazarak anlatıyor, salağı anlatır gibi. dokuz şılafın bir çizgi daha attı. iki, on bir şılafın hala dedi sıfır. Sana dedi bundan dolayı cezai işlem yapacağım. Arabamı karakola çekmişti zaten. Karakolda çekti. Burada dedi on bir saat pauzem var. sekiz yüz elli üç euroda, sekiz yüz seksen beş euroda cezam var kardeş. Nakit mi ödeyeceksin, kart mı? Ödemeden cezayı Almanya'yı zaten bırak Almanya'yı, polisin yanını terk edemiyorsun.
Evet.
Cezayı yediysen o an o cezayı polise ödemek zorundasın. Ya biz de işte şirketten aldık ettik, cezamızı ödedik. Başımıza geleni çektik. Yapılacak bir şey yok. Olan oldu.
Evet.
Ölüm yok, kalım yok. Canımız sağ en azından. Onu ödedik. Ama dediğim gibi dokuz dokuz şılafın, yani istirahat, Almanya'da şılafın geçiyor. dokuz dokuz şılafını polisler vesaire kabul etmiyor.
Üst üste yapamaz.
Üst üste yapamazsın. Haftada üç dokuz yapacaksın. üç tane on bir yapacaksın. Ama ve lakin şöyle, çok aceleniz yoksa ben dokuz şılafına zaten karşıyım abi.
Gerek yok ki.
Gerek yok. Yat on bir saat, derdin ne amına koyayım.
Yani o dokuz dokuz yapıp hızlı gitmeye çalışanlar kendilerini kandırıyorlar.
Patronu zengin edeceğim.
Yok öyle bir şey.
Abi öyle aynı saatte vardık ya, bak bizim Muratcan'la beraber çıktık abi biz.
Ben onlardan önce gidiyorum. Evet.
Muratcan'a dediler ki kardeş yükün ekspres ekstrada yüz euro yazdılar Murat'a.
Yani.
Murat'la beraber çıktık, yemin ederim beraber bu doldurduk, şey boşalttık. Beraber yükledik abi. Muratcan şu an Budapeşte'de. Benim iki yüz elli kilometre önümde sadece.
Evet.
Onun da sebebi takosunu den şey çevirdi o. Benim yüklemem biraz uzun sürdü. O benden erken yükleyip sürdü.
Evet.
Kapıkule'de beraberiz abi.
Kendilerini kandırıyorlar ha.
Yani ekspres gitti o şekilde.
Ben onlardan daha çok servis atıyorum.
Ha ne oldu? Ben benim geçenlerde bir iddia muhabbetinden bir dokuz saatte şey pardon dokuz günde bir Belçika'm var abi. dokuzuncu günün şafağında Türkiye'ye girdim ve kapıdan geçtim.
Hmm.
Belçika'ya gittim. Ama kendimi nasıl zorladım?
Tamam mı? Normal.
Ama kendimi nasıl zorladım? Abi ertesi servis. Hiç kendimi zorlamadım. On buçuk günde bitti amına koyayım. Yani
Abi bugün Kapıkule'den şeyden e, daha doğrusu Kaptan Andrevo'dan Bulgaristan'a girdin. Almanya üç tako, iki buçuk tako bitti.
iki buçuk dakika Almanya'dasın.
Roman üzeri gidersen iki buçuk tako da Almanya'dasın.
Fü ses. Ya abi öyle.
O yüzden öyle ben basayım gideyim üst üste yatayım takograf bozayım.
Yani o yüzden çok öyle bir şey yok.
Onlar kendilerini kandırıyorlar.
Aynen öyle.
Polisi kandıramazsın.
Şunu da anlatalım takoda bir saniye. Şimdi bakın arkadaşlar, şu önemli bir husus. Bunu da yapmalısınız. Ee, ben bunu tabii ki bilen kardeşlerim, abilerim için anlatmıyorum. Hepimizin eksiği vardır, bilmediği vardır. Menüye geldin, yazdırma birinci sürücü geçiyorsun. Yazdırma araç geçiyorsun, giriş birinci sürücü. Velhasıl kelam bak şimdi şöyle yapıyoruz. Ben geldim. Dresden'de, Almanya'dayım. Bak giriş birinci sürücü. Bitiş ülkesi.
Almanya'nın çıkış kapısındayım. Bunu böyle geliyorum. Almanya'nın kodu. D yapıyorum abicim. Okey yapıyorum. Şu an yapmıyorum ama Almanya. Bitiş ülkesi Deutschland. Geri geliyorsun. Başlanan ülke. Nereye girdik abicim biz? Slovakya.
Hı.
Okey diyorsun. Bismillah diyorsun. Slovak'ta sürmeye başlıyorsun. Pauze yapacaksın. Geldin. dokuz saat burada şılafı. on bir saat yatacaksın abi. Takon bitti. Gene aynı şekilde olduğun ülkeden çık çıkma hiç fark etmiyor. Giriş birinci sürücü, başlanan ülkeyi geçiyorsun. Bitiş ülkesi, bitiş ülkesi Slovakya'daysam Slovakya yapıyorsun, okey diyorsun, takonu kapatıyorsun, tako kapanmış oluyor. Bunu yapmadığın takdirde polis senin istirahatini saymıyor, doğru mu abi? Cezası vardı bunun çünkü.
Şimdi geçişlerde bitiş başlangıç yapmak zorunda değilsin. Kapı geçişlerinde.
Ne yapacağız?
Sadece başlama yapabilirsin.
Olur mu abi, ülkeyi bitirmeden niye, nasıl başlıyor?
Yok. Şimdi e, kapı geçişlerinde sadece başlangıç yapacaksın. Bunu sadece Sırbistan'ın rüşvet almak için uydurduğu bir şey bu. Yani heh.
Sonuç olarak götümüze kaçmış, yapmak zorundayız.
Almanya Almanya sana demez niye orayı bitirip burayı başlatmadın diye.
Abi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim, lafını keseyim.
Avusturya demez, Fransa demez.
Bana dediler ki Almanya dokuz saat şılafına kafayı takmıyor.
Hı.
dokuz saat şılafına sadece kafayı Sırp takıyor. Sırp'a dikkat et. Almanya'da yaptığın dokuz şılafından bir şey olmaz. Alman beni sikti abi, bin euroluk oldum.
Abi bak dokuz başka bir şey. O dokuz şilafın başka bir şey.
Abi tutan tutan tutuyor abi.
Şimdi Sırbistan, Sırbistan'ı geç abi. Sırbistan, Sırbistan derdi başka. Bir tanesinin yazdığı protokolü hemen yüz metre sonraki Sırp polisi kabul etmiyor. Yani kendi kendinin şeylerini kabul etmiyorlar. Dertleri rüşvet almak. Sırbistan'ı geç, onları sayma.
Ya sayma da işte.
Almanya, Avrupa, yani bu işi layıkıyla yapan e, polislerin e, şimdi dokuz dokuz o başka bir şey, ülke geçiş başka bir şey. Sen hangisini istiyorsun? Ülke geçişlerinde bitiş başlangıç yapamazsın. Bitiş yaptın mı bitti, yatacaksın orada.
Niye abi?
Bitiş, yani ben Macar'ı bitirdim, Romanya'ya geçtim olmaz abi. Direkt başlangıçtan gideceksin.
Abi bitişi zaten yapman gerekiyor ama.
Hayır abi.
Bu konu tartışmaya açık.
Ben bugüne kadar ha ya bu sürekli tartışılıyor.
Bunu bunu iyi bilen, bunu bunu iyi bilen abilerim, kardeşlerim varsa bizi bu konuda bir aydınlatsın.
Ben hiç yapmadım. Ya iyi bileni de yok ki.
Ülke geçişlerinde kapıdan kapıya geçişte sadece başlangıç mı yapılır yoksa önce bitiş sonra başlangıç mı yapılır?
Bunu en iyi bilen Almanya B G S'si.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Sen şimdi yengeyle berabersin. Yeni karı alacaksın. Yengeyi boşamadan yeni karı alabilir misin?
Alırsın.
Siker hayatını. Ya bunu böyle düşün. Birini bitireceğim, birine başlayacağım.
<laughs> Olur mu öyle şey?
<laughs> Neyse ama gene de bunu bir yorumlarda buluşalım. Bu yorumlarda bizi bir aydınlatın. Ya biz bu konuda bir çıkmaza, ya çıkmaz değil aslında. Bence benim doğrusu benim. Ben her zaman doğru ben her zaman doğruyu söylerim.
Çıkmaz değil abi. Almanya, ben bunu
Şahin abi konuşuyor. Siz bakmayın Şahin abinin konuşuyor.
ben bunu Alman B A G'sine sordum.
Ha. Nasıl sordun? Hangi dilde sordun? Bir sorsana bana da amına koyayım ya.
İngilizce. Onların çoğu İngiliz <laughs> İngilizce biliyorlar kardeşim.
<laughs> Bana bir sorsana. Nasıl sordun? Allah'ını seveyim bir sor ya. Bir, bir dinliyor. Şu an hep beraber seni dinliyoruz.
Yok, onu şimdi İngilizce olarak burada sana anlatmayacağım.
<laughs>
Uğraşamam seninle. <laughs> Sordum ben bunu Alman polislerine.
Sordum sarı çiçeğe.
Gerek yok dedi bana.
Annen baba. Nasıl söyledi? Gerek yok. Nine.
No need dedi.
Noni.
<laughs> No need dedi.
Böyle de yaptı mı? Noni, noni. <laughs>
He. Yani.
Abi biraz daha kahve ayırdım sana bu arada.
Tabii biz burada kakara kikiri yapıyoruz.
Anam. Ama bunlar önemli hususlar arkadaşlar.
Ee, ha, önemli hususlar.
Yani çünkü cezalar gerçekten ağır.
Bir cezaya altı ay çalışırsınız.
altı ay aynen öyle. Esas cezalar gerçekten ağır. Yani binlerce euro cezalar var. Şirkete dört bin, beş bin, size üç bin, beş bin. Yani bunlara dikkat edin. Arabayı sabah daha yeni temizledim bu arada. Arabanın her yerinden sigara izi çıkarttım. Kahve makinem nasıl bu arada? Yorum, yorumlarınızı alayım. Reklam değildir. Bak çok güzel kahvemizi. Şunu kapatayım abi. Elektrik yakıyor. Şunu da Aykos'tan çaldım. Mükemmel bir küllük. Çocuk abi kimseye gösterme dedi. Tamam dedim. Benim yayıncı olduğumu bilmiyor amına koyayım. Şahin abiyle Slovak'tayız. bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nda tatildeyiz şu anda. Dün akşam güzel gezdik. Bratislava'daydık. Bratislava merkezinin amına koyduk dün akşam. Şeyim nerede la benim? Mikrofonum nerede? Mikrofon burada. Ver mikrofonumu, fenomen olacağım amına koyayım ben. Bratislava'da güzel takıldık. Biraz partiledik falan. Hakkını verdik ama.
Eh, stresimizi attık.
Dünden benim sana kaç para borcum var ya Şahin abi? Hesapladın mı onu?
E, yok daha değil.
Daha değil mi?
Daha hesaplamadım.
Kalın sikecek amına koyayım.
Aynen.
<laughs> Cılbır yapayım sana ellerimle. Yemek yapayım sana abi. Doyurayım abi seni gece gündüz. <laughs> Evet bu servis biraz...
Hı.
Ben Nürnberg'i de gezdim bu servis. Bu servis çok tatile denk geldik baboş. Bu servis ben güzel gezdim.
Ha, yata yata git.
Bu servis hakkını verdik abi.
Yata yata.
Evet, takograf konusunda anlattıklarımız bu kadar. Bizim bilmediğimiz detaylar varsa siz bizi aydınlatın, siz de yazın. Ya bu biz biliyoruz diye biz bildiklerimizi sadece. Yani başımıza gelenleri, bildiklerimizi dile döktük. Size göstermeye çalıştık. Çünkü çok genç arkadaş var.
Yani takograf, bir takograf eğitimi değildi tabii ki.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Şu abla bir sıçmaya köpeği kadar sıçmıyorsa gel yanıma. Bak bak köpeğe bak. Bezelye kadar bir şey amına koyayım. Aa kuş kapacak köpeğe amına koyayım. Gel oğlum. Böyle insanlar burada benzinliklerde köpeğini falan gezdiriyor. Değil mi Dizem? Yanında bir Roman plaka var. Kumarda her şeyi kaybetti lavuk abi bu arada.
Evet.
Dorseyi satar birazdan, satılık bize gelir ondan. Şey var mı? Baktın mı navigasyon cihazı? yirmi euroya alırım amına koyayım.
Bakmadım.
O düşer birazdan. Düşme Ahmet'im, düşmeyin kardeşim. Dediğim gibi hani o şimdi tatlılığına bak. Cah bili bil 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 bili bil.
Dediğim gibi sizin de bildiğiniz şeyler varsa anlatın, biz de aydınlanalım, öğrenelim. Biz her zaman öğrenmeye açığız. Bilginin hiçbir zaman sonu yoktur, dibi yoktur. Ee, bunu çok güzel bir şeye benzetebilirim ama şu an yeri değil.
Evet.
Hiçbir zaman yani.
<laughs> Her şey yerinde iyi.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bunu çok isteyen arkadaşlar vardı. Abi takograf bilgisi, takograf bilgisi. Buyurun yavrum size takograf bilgisi. Aa, çift şoförden de bahsedelim. Benim başıma geldi, biz o boku yedik. Çift şoför araba sürüyor. Benim tako burada, ben sürüyorum. Mehmet'in tako burada, Mehmet yatıyor. Ben dokuz saat sürdüm. Kartımı çektim, Mehmet'in kartı taktım. Tak, ne oldu?
<laughs>
Total sürüşten verdi Mehmet'e iki buçuk saat. Abi biz iki şoförüz, nasıl sürüyoruz amına koyayım? dokuz, on, on bir, on bir buçuk saat. Hadi açıkla patrona, geriye kalan altı buçuk saat nerede amına koyayım?
Yani
Açıklayamazsın. Şöyle anlatayım size. Çift şoför sürüşlerde de ben dört buçuk saat sürdüm. Çıkarttım. Mehmet'in kartını buradan aldım, buraya taktım. Benim kartı buraya taktım. Mehmet dört buçuk saat araba sürecek. Sürdü. kırk beşi verdik. Çıkarttık, yer değişe yer değişe. Totalde ikişer kere yer değişip on sekiz saat araba sürebiliyoruz. Onun haricinde dokuzu ben tekte süreyim, Mehmet istirahat etsin. Bunu takograf kabul etmiyor abicim. Bilginiz olsun. Polis de kabul etmiyor.
yeni takograflar kadar.
Araba yeni de abi eskisinde de şu an polis bunu kabul etmiyor.
Onu bilmiyorum ben. Çok emin değilim.
Yakalarlarsa sikerler. Başımıza geliyor çünkü.
Yani orada şimdi ama orada bir tezatlık var abi. Sen şimdi kartını dört buçuk saat sürdükten sonra bitiş yapıyorsun. Bitiş yapmak demek bitti demek. Benim işim bitti.
Bitirmiyorsun ya. Niye bitiş yapıyorsun?
Bitiyor iş.
Hayır abi, çekiyorsun yan tarafa, bu tarafa geçiriyorsun.
Ya o abi elektronik cihaz bitiş anlıyor yani işte oraya oraya istirahate geçiriyorsun.
Sürüş istirahati. Ay amına koyayım ya. Bu da ya bunu da aldık yanımıza, bir şey biliyor diye birader. Sikti hayatımızı. Ne desek öyle değil, ne desek böyle değil, yeter mi?
<laughs> Yani bu konu çok tar- tartışmaya çok açık.
Ha, aynen, ha.
Bunu ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum, başıma geldi diyorum sana.
Ha tamam, tecrübe.
Çift şoför on beş günde Belçika'dan gelemedik amına koyayım. <laughs> En son sonra trafik polisini aradık abi.
Ya
Türkiye'den bir tra-, yok, Türkiye'de bir trafik polisi abimiz vardı.
abi o
Ona da selamlar olsun. Trafik polisi abimizi aradık. Adam Allah razı olsun bize bilgi verdi. Dedi bak dostum bu şekilde. Adam takograf bir de, e, dersi veren bir trafik polisi.
he he ben onu hatırlıyorum. Şeyde YouTube'da YouTube'da gördüm onu.
Yani o, o memur abiye ulaştık biz. O bize tek tek anlattı. Dedi ki dostum giden arabada, çalışan arabada ikinci şoförün istirahati dedi sayılmaz.
Olabilir, doğrudur.
O şekilde istirahat olmaz. Otobüslerdeki gibi aynı. Otobüs şoförleri de dört buçuk dört buçuk sürüyor ya abi.
Hı.
Aynı onlar gibi dört buçuk biriniz, dört buçuk biriniz, dört buçuk biriniz, dört buçuk biriniz dedi gidecek.
Ha, evet.
on sekiz saat sürüş yapacaksınız. Arabayı kapatıp on bir saat şılafına çekileceksiniz. Oluru bu. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Bye.
Bye. Ciao.